Evet, hepinize selamlar. Şu an gördüğünüz gibi U C N'ye başlıyoruz. Yani bildiğiniz üzere F N A F bir ve F N A F World'ü oynamıştım. Şimdi sırada U C N'miz var. U C N'de şöyle bir şey yapacağız. Bu U C N'nin video sayısı şöyle olacak. Bunu sezon sezon ayıracağım. İlk sezonda sadece şu beş robot olacak. Ondan sonrakisinde şu robotlar olacak. Anladığınız sezonları. Öyle öyle devam edeceğim. Bunları geçmeye çalışacağım. İlk bölümde şöyle bir şey yapacağız. Bunları yirmi yirmi yapacağım. Bunun ne olduğunu tam bilmiyorum. Sanırım Music Box'la bir alakası varmış. Golden Freddy'yi de biliyoruz zaten. Başlayalım. Bonnie'yle şeyi de biliyoruz. Bonnie'ler sayı. <laughs> İnşallah video şu an güzel bir şekilde işliyordur. Çünkü bu geceyi bir kere geçersem bir daha geçmem olasılığım çok yüksek. Bir müzik box'un oralara bakacağım. Müzik box'unu sarmamız lazım Chica'nın gitmesi için. Bir bakıyorum şimdi abicim. Change müzik yaparsam oyun bitiyor. Tamam, Chica'nı Chica'yı rahatsız etmeyeceğiz mutfakta. Anladım ne yapacağımızı. Chica'yı mutfakta rahatsız edersek kötü oluruz. Rahatsız etmememiz gerekiyor Chica'yı. Sanırım mutfak sesi kesildiğinde de basmamız gerekiyor olabilir ona. Tam da bilmiyorum. Freddy buradan gelecek. Yani Freddy birden çıkıyor burada yalnız. Onu da bilmiyorum. Tamam, mutfakta ses kesildiğinde. Nasıl kapatacağım ben onu? Ya şimdi sanırım tam olarak ne yapacağımızı anladım Chica'ya. O müzik, o sesi gittiğinde müziğe basacağız ama sonra nasıl kapatacağız o müziği? Sanırım büyük bir ihtimalle o müzik gittiğinde, yani o Chica'nın o sesi gittiğinde büyük ihtimalle bize yolda oluyor. Hiç basmayacağım.
He pieced the remains.
Yakınlaşmış. Güzel.
Ya çocuğum ben nasıl kapatacağım onu? <laughs> Free git verdi bana. Ee, tamam. <laughs> Abi. Chica yerine Wither Chica koyabilir miyim? Wither Chica'yı biliyorum sonuçta ne yapacağımı. Biliyor muyum? Biliyorum biliyorum ya. Vent'ten geliyor işte. Vent'ten geliyor. Vent'i kapatacağız. Hiç ben şeyde takıldım ya. Bu konuda bir sıkıntı yok da. Ay ay ebenin. Ben neden baktım şu an? Şimdi. Aa. Ya ama kamera kalmadı bende şu an. Ee. Ama düzelmiyor kamera abi. Ben gönderdim. Ben şuraya. Tamam, ona gidiyormuş o. Ama hep farklı yerden mi gidiyor? Daha gelmemiş. Git. Güzel yapıyoruz yapıyoruz.
We pieced the remains together.
Ne geldim be?
Yarg, how may I be of
s- Artık geleceğini biliyorum. Şimdi Foxy buradayken de bakmamız gerekiyor Foxy'ye bu arada. Orada Bonnie varken bakmayacağız oraya. Şu an Bonnie var ya, o gelmeyecek hiçbir türlü. Şu an Foxy bize yaklaşamıyor Bonnie olduğu için. Orada da bizim. <laughs> Ya abi mümkün değil ki. Bak bana Freddy. Freddy bak bana. Lan. Hala birilerini gönderiyoruz yalnız, fark ettiniz mi? Vay be. Tıklayamadım. Acaba ona tıklayıp bir tane power alırsak elektriğimiz geri mi geliyor dedim. Frigim verdi bize. Evet. Biz bunu yapamayacağız. <laughs> Bunu yapamıyorum abi. Bakın. Sıkıntı neyde yok sıkıntımız? Kesinlikle şunlarda bir sıkıntımız yok. Bu bir kesinlik. Bu üçünü kullanabilirim. Aslında bunu da kullanırım. Bir tanecik venti kapatıyorsunuz. Hep oradan geldiği için gerizekalı zaten. Sıkıntı yaratmıyor. Aslında Mangle da aynı şekilde çalışıyor. Mangle da koyabiliriz. Sadece bir ile iki oyun mix yapacağım. Karışık yapacağım. Maske takacağız. Keçikler. Sıkıntımız yok. Kapıyı kapayacağız. Keçikler. Sıkıntımız yok. Yok yani. Böyle bu gece geçebileceğime inanıyorum. <laughs> Toy Freddy'yi nah koyarım. Baş koyarım. Koymam. Koyduramazsınız. Yani gerçekten ısrarlı bir gecedeyiz.
He pieced the remains together.
Balonu nasıl sıçayım? Biz Freddy koyduk mu? Freddy koymamışız tamam. Mangle biraz fazla mı yavaş? Bakma oğlum. Ayıptır, günahtır. Ben yok mu abi?
Biraz fazla hızlı gelmiyor musunuz?
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Öldük ya. Ne kadar iyi geçtim geceyi. Huhu. Oha, birinin yüzü belirdi lan orada bildiğin. Yüz suriyeti belirdi. Birazcık bakın onlara yani. Şimdi ofislerden sadece ikinci ofisim açık. Mükmemmel. Avra. Yani bilmiyorum. Gençlerden Kaos bir nasıl? Ya bir şey mi? Ee, Kaos bir de şunu çıkar, şunu çıkar. İdeal ya. Kaos üç nasıl bir şey? Kaos üç yaptı yani diyor ki abi bu Kaos üç ne biliyor musun? Şunun aynı şey yani. Ne fark ediyor? Şu robotlar çok fena ya. Bak şunlar var. Şu filler, miller. Çililer. D D gelmedi. Yani bayağı değişik bir şeydi. Burada videomuzun sonuna gelelim. Şimdi bunun bir de ikinci videosu olacak. Onu da yarın izlersiniz. Bay bay.